Vesile ol. Evet. Şimdi başlıyoruz. Rahat bir pozisyonda oturalım veya uzanabilirsiniz. Gözlerimizi kapatalım ve bedeninizin ağırlığını hissedin lütfen. Bugüne kadar taşıdığınız tüm yüklerin şimdi ve bu anda birlikte yumuşayarak senden akıp gittiğini hayal et. Şimdi derin bir nefes al ve burnundan nefesi içeri çek. Birkaç saniye içinde tut ve yavaşça ağzından nefesi ver. Şimdi tekrar bir kez daha. Nefes alırken yaşam enerjisinin bedenine dolduğunu hisset ve verirken tüm gerginliğin, tüm sıkışmış hislerin bedeninden akıp gidiyor. Şimdi nefesinin farkına var. Hisset nefesini. Sana hayat veren, seni besleyen nefesin. Her aldığın nefesle biraz daha gevşiyorsun. Omuzların rahatlıyor. Yüz kasların yumuşuyor. Tüm bedenin ağırlaşıyor ve huzurla gevşiyor. Bu alan senin güvende olduğun bir alan. Burada kendini rahatça bırakabilirsin. Tamamen güvendesin. Senin bilinçaltın. Şimdi bir niyet belirleyelim ve söylediklerimi içinden ya da yüksek sesle tekrar edebilirsin. Çalışmaya başlamadan önce bir niyet belirliyoruz. Ben kendimi koşulsuzca kabul etmeye niyet ediyorum. Bugüne kadar taşıdığım değersizlik hissini sevgiyle şifalandırmaya niyet ediyorum. Kendi öz değerimi, sevgimi hatırlamaya niyet ediyorum. Şimdi bu niyetin bedenine yerleşmesine izin ver. Evet, şimdi seninle bir yolculuğa çıkacağız. Beraber bir yolculuk yapacağız bilinçaltında. Bilinçaltın seni ilk kez değersiz hissettiğin ana götürüyor. Bilinçaltına güven lütfen. O sana en doğru zamanı gösterecek. Önünde bir kapı var. Kapının ardında seni bugüne kadar etkileyen bir anı var. Şimdi bu kapıyı aç ve ilk gelen görüntüye, duyguya ya da hisse odaklan.
Neredesin? Bir bak bakalım. Etrafında kimler var? Kaç yaşındasın? Sana ne söyleniyor? Neler oluyor orada? Bedenin buna nasıl bir yanıt veriyor? Tepki veriyor? O an içinden ne geçiyor? Ne düşünüyorsun? Bu anıyı sadece izleyen bir gözlemci olduğunu düşün. Orada sadece izliyorsun. Şu an buradasın ve güvendesin. Sadece izliyorsun bu anıyı. Şimdi bu anının içinde karşında küçük bir çocuk var. O senin küçük halin. Onun gözlerinin içine bak. Hissettiği duygular yüzüne yansımış. Belki üzgün, belki yalnız, belki de kırgın nasıl görünüyor? Bir bak onun gözlerinin içine. Şimdi ona ismiyle hitap et. Kendi ismini söyle ona. Onu çağır, seslen, onunla konuş ve hissettiklerini yüksek sesle söyle. Seni görüyorum ve onun ismini söyle. Seni görüyorum Hatice. Seni görüyorum Arzu. Seni görüyorum Burcu. Seni görüyorum Emine. Seni görüyorum Esra. Kendi ismini söyle. Senin adın her neyse. Seni duyuyorum. Sana inanıyorum. Sana yapılanların senin değerini belirlemediğini biliyorum. Buna nasıl bakıyor sen bunları söylerken? Ne yapıyor? Bak gözlerin içine. Dinle onu.
Şimdi bu çocuğa sımsıkı sarıl. Onun sıcaklığını hisset. Sarıl ona sımsıkı. Bırak içinde yıllardır sıkışan gözyaşları özgürce aksın. Bırak içindeki çocuk ilk kez duyulmanın, anlaşılmanın hafifliğini yaşasın. Şimdi tut omuzlarından, onun gözlerinin içine bakarak ona şöyle söyle. Sen değerlisin, hep öyleydin. Sen hep sevilmeye layıktın. Artık ben buradayım. Seni sevgiyle koruyorum. Hep senin yanındayım. Şimdi içindeki çocuğun yalnız olmadığını ona hissettirelim. Ona şunu söyle. Ben her zaman senin yanındayım. Sana ne söylenirse söylensin, sen çok değerlisin, çok kıymetlisin. Kimse seni olduğundan daha az değerli yapamaz. Bu kadar yalnız hissettiğin her an aslında hep buradaydım. Bundan sonra seni asla yalnız bırakmayacağım. Seni hep duyacağım, hep göreceğim, hep yanında olacağım. Şimdi ellerini ona doğru uzat. Ellerinin birleştiğini ve ikinizin arasında, ellerinin arasında sevginin aktığını hisset. Bir ışık gör orada, bir parlak sevginin orada parladığını, ona doğru aktığını gör. Şimdi o gerçekten de güvende. Gözlerinin içine bak ve ona şu sözleri söyle. Sana ihtiyacın olan sevgiyi veriyorum. Bundan sonra seninle hep birlikteyiz. Ne olursa olsun sen hep değerli ve kıymetli olacaksın ve hep öyle kalacaksın. Şimdi bu sevgiyi ve desteği içindeki çocuk tüm hücrelerinde hissetsin. Şimdi onun yüzüne bak. Gözlerindeki değişimi gör, fark et. Kendini ilk kez gerçekten güvende hisseden bu çocuğun hafifliğini, rahatlığını hisset.
Ve böyle hisseden çocuk sana bakıyor. Ve şimdi onu sıkıca sar, sarıl ona. Bırak yalnız olmadığını tamamen hissetsin. Bu sıcaklık içini kaplasın. Onun sevgiyi ve değeri hissetmesine izin ver. Sen ve o artık bir bütünsünüz. Sımsıkı sarıl ona ve onun bedeni senin bedeninle birleşti ve artık birliktesiniz. Tek bir bütün halindesiniz. Şimdi derin bir nefes al ve verirken değersizlik hissinin içinden akıp gitmesine izin ver. Bu meditasyon bittiğinde sen artık eskisi gibi olmayacaksın. Çünkü kendi değerini fark ettin ve içindeki çocuk da artık yalnız değil. Ve sen öz değerini dışarıda aramaktan vazgeçtin. Şimdi tekrar et. Ben doğuştan değerliyim. Bunu hissetmeme engel olan tüm yükleri serbest bırakıyorum. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum.
Oynayacak zamanı yoktu.
Bu sözleri kalbinin derinliklerinde hisset. Tekrar: ben doğuştan değerliyim. Bunu hissetmeme engel olan tüm yükleri serbest bırakıyorum. Kendimi sevgiyle hissediyorum, kabul ediyorum. Ve şimdi tekrar nefes al ve yavaşça ver nefesini. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Ve şimdi sanki dünyaya yeniden doğmuş gibi bak lütfen. Evet, şifa olsun hepinize.